Amerika'nın Çin'i dengelediği kanaatinde değilim. Ee, henüz orada değiliz. Başlamadı bile böyle bir şey. Mesela dengeleme nasıl olur? Ee, Soğuk Savaş'ta Sovyetler Birliği'ni dengeler değil mi Amerika? Bakar dünyaya, dört tane endüstri bölgesi vardır. Kuzey Amerika, Batı Avrupa, Sovyetler Birliği ve Japonya. Dolayısıyla Amerika der ki bu üç bölgenin üçünü ben elimde tutarsam, Sovyetleri kendi içerisine hapsedersem, böyle kapatırsam böyle bir dengeleme kurabilirim ve Sovyetler Birliği'nin kendi içerisinde çökmesini sağlayabilirim. Böyle bir mantık çerçevesinde ne yapar? İtalya'dan Truman doktriniyle Türkiye Yunanistan'a, İran'dan tutun da Kore'ye vesaire her yere kadar o alanı kapatır. Şimdi Amerika'nın dünyada askeri olarak varlığı, üslerinin varlığı Amerika'nın dünyada siyasi ve diplomatik ve askeri olarak birilerini dengelediği anlamına gelmiyor. Çin'le sahip olduğu tarzda tartışma bugün hala İran'la var. İran'la sahip olduğu tartışmanın bir benzerini Türkiye ile yapıyor. Bir benzerini Merkel'le yapıyor. Yani aslında buradaki asıl mesele bence gücün bir yere doğru kaymış olması değil, gücün hiçbir yere kaymamış evet. olması. Amerika'nın kendisine gücü çekmiş olması. Öyle bir yere çekti ki e, hadi dengelese, mesela Çin'i dengeleyecekse gerçekten Amerika, o zaman ne yapması lazım? Rusya'ya el atması lazım. Rusya'ya demesi lazım ki biraz benden yana dur. Olmadı hani Rusya, Rusya da ötekilerden bir tanesi. O zaman Avrupa'ya demesi lazım benden yana dur. Tam senin söylediğin şey. Yani birileriyle ittifak kurması, birilerine bir, bir taraflara askeri yığınağı artırması, bir taraflarıyla ticareti artırması. Niye mesela endüstrileşmiş Batı Avrupa, Amerika için Soğuk Savaş'ta çok önemliydi? Çünkü ürettiği malı sattığı ve karşılıklı ticaret yaptığı yer orasıydı ve orayı kaptırırsam eğer Sovyetler Birliği benimle dengeye gelir, gelmesin. Ben onu burada çıkmadan engelleyeyim. Şimdi Çin'e karşı veya dünyanın herhangi bir yerine karşı ben Amerika'nın hala bu pozisyona geçtiğini düşünüyorum. Eğer geçerse zaten müttefiklere ihtiyacı olacak. Tam da onu söylemeye çalışıyorum.
Yani müttefiklere ihtiyacı olmadan dengeleyebileceğini mi düşünüyor ya da bunun sürdürülebileceğini mi varsayıyor?
Yani ikinci dünya yok. Bence bence henüz bu meseleyi yeterince ciddiye almadı Amerika.